Avrupa Gümrük Sporları Derneği'nce düzenlenen ve Türkiye'nin yanı sıra Finlandiya, Norveç, Hollanda ve Avusturya gümrük memurlarından oluşan takımların katıldığı voleybol turnuvası sona erdi. Üç gün boyunca Amiral Orhan Aydın Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirilen turnuvanın şampiyonuysa Finlandiya oldu. Oynanan üçüncülük ve dördüncülük maçlarında Avusturya İngiltere'yi üç iki yenerek turnuvanın üçüncüsü oldu. Ve son olarak oynanan final maçında Finlandiya ile Hollanda karşı karşıya geldi. Takım içerisinde profesyonel voleybol oyuncularının da bulunduğu Finlandiya takımı Hollanda'yı üç bir yenerek turnuvanın şampiyonu oldu. Turnuva sonunda Finlandiya takımı kupasını Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Mehmet Güzel'den aldı. Güzel, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından düzenlenen bu turnuvanın bu altı ülkenin gümrük işletmeleri arasındaki işbirliğini arttırmak amacıyla gerçekleştirildiğini söyledi.
yirmi beş yirmi yedi Eylül iki bin on üç tarihleri arasında Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Avrupa Sporları Derneği üçüncü voleybol turnuvası Türkiye Voleybol Federasyonu'yla işbirliği içerisinde Marmaris'te gerçekleştirilmiştir. E, İşbirliğini artırama, artırmaya yönelik olarak yapılan bu aktivitelere biz katılıyoruz. Diğer ülkelerdeki yapılan toplantılara da katıldık. İlk defa Türkiye'de ev sahipliği yapmış olduk bu voleybol turnuvasına. Bundan sonra da buna benzer futbol, atıcılık gibi bazı faaliyetler, yürüyüş, yürüyüş, gümrük idareleri arasındaki faaliyetlere katılmaya devam edeceğiz.